Nabucco'yu geçerli bir proje olarak görme yönünde bir eğilim var.
Project as long as Turkmenistan and Azerbaijan remain fully committed partners.
Azerbaycan özellikle tabii ki ve Türkmenistan tam olarak kendilerini taahhüt ederlerse, ortak olarak taahhüt ederlerse, öte yandan bugünkü duruma baktığımızda Bulgar hükümeti, Bulgaristan hükümeti, Türkmenistan ve Azerbaycan'ın özellikle projenin arz kısmına
This is indeed correct, as Iraq and especially Iran can't be considered full partners for obvious reasons. On the other hand, given the situation today, to what extent is the Bulgarian government assured of Turkmenistan's and Azerbaijan's commitment to the supply side of the project?
Always we have to seek the mutual interest of contracting parties.
bağlılığını ne kadar emin, ne kadar güveniyor? Her zaman karşılıklı çıkarları takip etmemiz gerekiyor bütün sözleşmeye taraf olan bütün taraflar açısından ve Avrupa açısından tabii ki arzın çeşitlendirilmesi çok önemli ve kaynak ülkeler içinse Azerbaycan ve Türkmenistan gibi kaynak ülkeler için ise piyasaların çeşitlendirilmesi çok önemli ve bu da çok aşikar aslında bir seçenek.
Obviously, for Europe, it is important to have a diversification of the supply, which Nabucco serves. But for the source countries such as Azerbaijan and Turkmenistan, it is of interest to have a diversification of the markets. And this is a very obvious option with a wealthy market, politically stable.
Burada zengin ve zengin piyasalar, siyasi olarak istikrarlı olan piyasalar onlar için de büyük bir ehemmiyet taşıyor ve bu da onların
I think it's a primary objective for them as well, and this should dictate their decisions.
So are you saying that
kararlarını etkileyecektir. Yani şunu mu söylüyorsunuz?
you're not necessarily sure that they see Nabucco as the right project for them?
İlla ki de Nabucco'yu doğru proje olarak görmüyor olabilirler mi?
No, what I mean is that they can sell to Russia or they can sell eastwards to China, but they can sell to Europe.
Onu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Hayır, onu söylemedim. Rusya'ya da satabilirler, doğuya doğru Çin'e satabilirler, Avrupa'ya da satabilirler.
And of all the options, now they are mainly using one or one and a half, let's say.
Bütün seçeneklerin arasında şu anda bir ya da 1,5 aslında seçimlerinden 1-1,5'unu kullanabiliyorlar.
It is in their interest to diversify their export to Europe because of the qualities of the European market.
Bence onların da Avrupa'ya ihracatını geliştirmeleri, çoğaltmaları onlar için de önemli bir çıkar kaynağı olacaktır diye düşünüyorum.
Politically stable, wealthy, with a secure development.
Çünkü hem zengin hem de istikrarlı ülkelerden bahsediyoruz.
Again, on the supply side, Iranian involvement would be technically a very positive contribution for Nabucco.
Teknik olarak aslında İran'ın katkısı teknik olarak çok önemli bir katkı olacaktır ama siyasi nedenlerden bu çok da mümkün görünmüyor.
However, for political reasons, this seems to be impossible. In a situation where development of Iranian gas deposits and transport outlets could provide vital support for the project, how do you foresee the solution surrounding Iran's nuclear program?
İran doğal gaz depozitlerinin ve sevkiyatının proje için yaşamsal olabileceği bir koşullarda İran'ın nükleer programını nasıl değerlendiriyorsunuz?
I think the whole world is waiting and looking for a solution where Iran cannot be viewed in this capacity that you just described.
Bence bütün dünya aslında bir çözüm arayışı içerisinde, bir çözüm için bekleyip görmeye çalışıyor.
Iran should be an integral part of the international system.
İran'ın da aslında uluslararası sistemin vazgeçilmez bir parçası olması gerekiyor.
It is our neighbor, it is especially Turkey's neighbor. And the sooner we reach this stage, the better.
Bizim komşumuz, daha da önemlisi Türkiye'nin de komşusu.
In this respect, Turkey has a very important role and a lot of responsibility, and I think we can see
Dolayısıyla bu sorun ne kadar çabuk çözülürse o kadar iyi olacaktır. Ve bence bu bağlamda Türkiye çok önemli bir role ve çok da büyük bir sorumluluğa sahiptir diye düşünüyorum ve yaratıcı bir takım yollar bulabiliriz.
some creative ways.
Öz